Yani e, benim görüşüm bu tabii ki. Herkesin kendine göre bir görüşü var. Biz o ailelerle dediğiniz gibi artık yeni bir aile olduk, akraba olduk. En son <laughs> yani işte bunun altmış beş gün önce bu kadar sık görüştüm Ceren'de, eşimde. Eşimle bu kadar sık görüşüyordum. Artık onlarla sürekli bir istişare halindeyiz. Bir yan yana geldiğimizden birbirimize iyi geliyoruz. Hani ayrılmak istemiyoruz ondan sonra. Ama bu süreci değerlendirirken kendi fikrimi söyleyebilirim. Herkesin çünkü kendince bir e, fikir var. Ben sürecin normalden biraz daha hızlı ilerlediğini ama gene de işte bugünkü bugünkü gerçekleşen diğer ortakların, yönetim kurulu üyelerinin Emine Ergül Murtazaoğlu, Ceyda Hacıbekiroğlu ve Elif Aras'ın en baştan beri alınması gerektiğini düşünenlerdenim. Onun haricinde bence normale göre biraz daha hızlı ilerliyor. Çünkü çok veri vardır. Tabii bizim beklentimiz bir an önce olup bitsin. Bu da çok mümkün değil tabii ama biraz iddianameye artık iddianameye sabrımız kalmadı. altmış beş gün geçti ve iddianameyi bekliyoruz. Ve burada da en önemlisi zaten, siz, ben şu örneği veriyorum. Bir arabanın frenlerinin kesik olduğunu biliyorsunuz. Ama ona rağmen ben size kiralıyorum bu arabayı. Ve siz gidiyorsunuz ve ona rağmen evet size kiralıyorum diyorsunuz. E, diyorum da bu frenler kesik ama viteste yavaşlaya yavaşlaya durursun. E, duramıyorsunuz, vuruyorsunuz, ölüyorsunuz. Olası kast, frenlerin kesik olduğunu biliyorsun. Gidiyorsun, adamı intihar, şey öldürüyorsun adamı. Bu da onun gibi. Bu eksiklerin olduğunu biliyorsun. Üstünü kapamaya çalışıyorsun. Bu eksiklerini bile bile gidiyorsun, müşteri kabul ediyorsun. Ceplerinden paraları alıyorsun. Ondan sonra yangın çıkınca kaza. Öyle bir şey yok. Sen tüm tedbirleri alırsın, gene de bu yaşanırsa kaza olur. Sen hiçbir eksiğini bile bile, raporunda eksiğini bile bile yalan raporla ruhsatını alıp müşteri kabul ediyorsun. Bu olası kast. Beklentimiz zaten iddianamede de olası kast.